Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Şu anda önümde böyle bayağı geniş bir Huawei ürünleri görüyorsunuz. Huawei Sancho'yu izlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ederim. Onu da açıklamalar bölümünde bırakıyorum yayınlandıktan sonra. Çok güzel bir hoparlörü vardı ama bu seferki konuğumuz MatePad 11'den sonra deneyimlediğim ikinci HarmonyOS'li cihaz olan MatePad Pro'nun incelemesiyle karşınızdayım.
I'll give up everything daunting if I can see my dream, make things right. 'Cause I'll do anything. Want a reality.
Aslına bakarsanız ben MatePad 11'den gerçekten memnundum. Yani HarmonyOS'u deneyimlemesi, aynı zamanda bir medya cihazı olarak ki son dönemde çok fazla dizi film izlemeye başladım yine. Örneğin Big Bang Theory'ye başladım. Son dönemde popüler olan dizilerden biri olan Euphoria'yı da izliyorum. Şimdi bunları izlerken zaten bir medya cihazının olması ki ben genellikle telefondan içerikleri izlerim biliyorsunuz. MatePad 11 geldikten sonra daha çok MatePad'le takılmaya başlamıştım. Pro'yu da fazlasıyla merak ediyordum. Çünkü bu sefer OLED ekranımız var. Biraz daha iyi görüntü ve biraz daha geniş bir ekrana bizlerle beraberdi. Gerçekten beni etkilemeyi başardı. Tabii ki ilk olarak boyutlarından başlayalım. Böyle klavye ve M Pencil'ı kenara koyduğumuzda şöyle alayım elime. Gerçekten şık bir tasarımı var ve ön tarafta da gerçekten çok ince bir çerçeve yapısının olduğunu görüyoruz. Kamera yapısı da Huawei telefonlarına fazlasıyla benzeyen şekilde bu sefer burada daha çok kameramız olduğunu da söyleyelim. Boyutlarına baktığımızda 286,5 mm'lik bir uzunluk, 184,7 mm'lik bir en ve 6,7 mm'lik de bir incelik var. Gerçekten şöyle zorlasam kırma ihtimalim de var gibi geliyor. Çünkü gerçekten çok rahat bir deneyim bizlere sağlıyor burada ve çok da ince yapmışlar. 6,7 mm'lik telefon bile azken burada tabletin olması gerçekten güzel olmuş. Ve 609 gramlıkta bir ağırlığı var. Gerçekten hafif bir şekilde karşımıza çıkıyor. Ön tarafa çevirdiğimde yukarıda kameramız, kameralara geleceğim ama burada bizi gerçekten ince çerçeveli bir ekran karşılıyor. Bu ekran 12,6 inçlik ve bir diğer yandan WQXGA dediğimiz 2560'a 1600 piksellik 2K bir ekran var ve OLED bir panel. OLED panelin olmasının avantajıyla tabii ki renkler çok daha güzel, renklerin karşıdan görünüşü çok daha iyi oluyor ve %91 ekran boyut oranımız da olduğunu söyleyelim. DCI-P3 renk gamutunu destekliyor.
Ve 1 milyonda bir de kontrast oranımız olduğunu söyleyelim. İşin güç tarafına geldiğimizde bu sefer Snapdragon 865 değil, Kirin 9000E var üzerinde. Bu da gerçekten yaptığım testlerde özellikle MatePad 11'e göre bazı skorlarda MatePad 11'in öne çıktığını görüyorum. Ama çoğunda bu arkadaş öne çıkıyordu. Hemen sizlere de o değerleri söylemek istiyorum. Antutu'dan 721.766 alıyor ki grafik performansı burada gerçekten yüksek. 281.761 olacak şekilde. Geekbench'e baktığımda 902 tekli çekirdek, 3266 çoklu çekirdek var. Geekbench'teki OpenCL'e baktığımızda o da 5816 olduğunu söyleyelim. Wildlife'a 3D Mark'a geldiğimizde 5850 puan, Wildlife Extreme'den 1877 puan alıyor. Bir de PC Mark yaptım. PC Mark'ta da 8968 puan almayı başardı. Zaten Kirin 9000'i biliyoruz. 9000E de burada biraz daha grafik tarafından geliştirilmiş bir versiyon olarak karşımıza çıkıyor. Bir de daha yeni bir versiyon diyebiliriz. Aslında bunlar gayet birebir aynı işlemcilere sahipler. Bu kadar güçlü bir işlemci tablette görününce de ki diğer markalar da artık bunu yapmaya başladı. Gerçekten pro bir tablet olmayı başarıyor. Şu şekilde tuttuğunuzda sol tarafta güç tuşumuz var ve yüz tanıma sistemi oldukça iyi çalışıyor. Üst tarafta da sol üstte ses açma kısmı tuşlarımız ve mikrofonlarımız yer alıyor. Type-C'den şarj ediyorsunuz. Dörtlü bir hoparlör sistemi olduğunu da söyleyelim. 256 GB'lık bir depolama alanımızda olduğunu ekstradan sizlere belli etmek istiyorum. Bunun yanı sıra da MatePad 11'de 6 GB RAM vardı. Burada 8 GB RAM'imiz olduğunu da söyleyelim. Bu sayede çoklu işlemlerde vesaire çok kolay bir sağlayabiliyorsunuz. Yine MatePad 11'de gördüğümüz böyle bir klavyeli kılıf da satın alabilirsiniz. Bu kılıfa zaten manyetik olarak ekleniyor ve iki kademe şekilde tutabiliyorsunuz ve gerçekten sağlam tutuyor. Yani öyle şöyle salladığımda bile bir sıkıntı yaratmıyor. Biraz daha dik severler için ilk konum, biraz daha yatay isteyenler için, açılı kullanmak isteyenler için ikinci kademeyi tercih edebilirler. Klavyenin genişliği de 11'e göre daha geniş olduğu için çok daha rahat bir şekilde yazabiliyorsunuz ve sesi de bu şekilde çıkıyor. Zaten bağladıktan sonra birçok yazma işlemini direkt buradan yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel. M Pencil ikinci nesil zaten MatePad 11'den bildiğimiz şekilde buradan rahatlıkla işleri yapabiliyorsunuz ve daha geniş ekranınız olduğu için tabii ki çok daha rahat çalışabildiğinizi de söyleyelim. Bu açıdan şöyle hemen manyetik kısımdan yukarıdan şarj olabilsin diye yapıştırdığımda da Kullanımlarımız çok çok rahatlıyor. Üzerinde 10.050 miliamperlik bir batarya var. Bu sayede 40 Watt'la da şarj edebiliyorsunuz. Hem uzun süreli bir şekilde gidebiliyor. Gerçekten çok uzun süre gidebiliyor. Ve bir diğer yandan mesela Huawei Sunjoy da 40 Watt'la şarj oluyor. Burada daha yüksek wattımız var. Burada bir tabletimiz var. Bunların hepsini tek bir şarj aletiyle, yani 66 wattlık şarj aletini yanınıza alıp bütün cihazlarınızı tek şarj aletinden de şarj edebilme özgürlüğüne sahip oluyorsunuz. Bir diğer yandan Bluetooth tarafında 5.2, Wi-Fi'da da 6 desteği var. Yenilikçi bütün bağlantı teknolojilerinde üzerinde olduğunu anlıyoruz. Üzerinde toplamda 8 hoparlör var. Bu gerçekten önemli ve şöyle de bir size örnek vereyim hemen. Şuradan YouTube'dan bir müzik açalım. Zaten Sunjoy'da da kullandığım müzik. Buradan bir ses testini şöyle hep beraber yapalım. Şu an kısık. En yükseği bu şekilde. Aşırı bir ses yok ama çok temiz geldiğini de söylemek istiyorum. Ve 8 hoparlörle de gerçekten o stereo eğilimini şöyle. Bir de ben bunu hızlıya almışım sanırım. Bu şekilde bir deneyim bizlere sağlıyor. Gerçekten keyifli bu arada. Özellikle sevdiğiniz müzikleri, dizileri, filmleri izlerken çok güzel bir ses deneyimini sizlere sağlıyor. Üzerindeki 4 mikrofon da sizin sesinizin karşıya gitmesi ya da ön kamerasıyla beraber yapacağınız Zoom toplantıları ve benzeri durumlarda da çok iyi bir deneyimi sizlere sağlamak üzere ayarlanmış olduğunu da belirtelim. Gelelim kamera tarafına. Arka tarafta çok üzerinde durmayacağım. Hani tabletli çok fazla çekim yapan vesaire yoktur ama kamera olsun isteyenler için arka tarafta bir adet 13 megapiksel f1.8 ve bir adet 8 megapiksellik de f2.4 kameramız var. Ön tarafta da 8 megapiksellik bir ön kameramız var. Arkada 4K 30 FPS, önde de Full HD çekimler yapabildiğinizi söylemiş olalım. Genel deneyim açısından zaten HarmonyOS'i hatırlarsınız. Ben MatePad 11 ile HarmonyOS'i detaylı bir şekilde aktarmıştım. En güzel avantajlarından biri APK desteğinin hala devam ediyor olması. Yani isterseniz App Gallery'den, isterseniz APK Pure'dan ya da Petal Search üzerinden diğer ürünlerin resmi sitelerinden APK'larını indirerek kullanabilirsiniz. Yine YouTube Vanced'le beraber YouTube kullanabiliyorsunuz ki ben biraz önce şarkıyı YouTube üzerinden açtım. Doğuş detaylarını çekerken size gösterdiği o güzel videoları da YouTube üzerinden açmıştı. Ben kendi hesabımı girip rahatlıkla kullanabiliyorum. Bu sayede artık EMUI'ye benzer bir tasarım olsa da üstünde bir EMUI yok. Direkt HarmonyOS'in tasarımını ve deneyimini görüyoruz. HarmonyOS'te süper cihazla beraber Kulaklığınızı açtığınızda direkt bu cihazdan üzerinden bağlanabiliyorsunuz ki açar açmaz hemen kendini bağlandı diye söyledi. Bunu da açtığımda hemen karşısından bağlandı diye çıkıyor. Hızlıca bağlayabiliyorsunuz. Ya da hem kulaklık hem SoundJoy örneğin açıkken dinliyorsunuz diyelim. Bir iş görüşmesindesiniz. Bu önünüzde buradan görüşmeyi yaparken hemen dışarıya çıkmanız gerektiğinde kulaklığı takıp sesin kulaklığa aktarılmasını vesaire bu değişimleri direkt sağlayabiliyorsunuz. Gerçekten keyifli. Ben zaten bildiğim bir deneyim olduğu için artık çok rahat bir şekilde kullanabilmeye başladım bu Harmony OS'i. Özellikle MatePad 11 ile kafamda kıyasladığımda MatePad 11'in örneğin IPS bir ekranı var ama yüksek tazeleme hızı bizlere sunabiliyor. Burada OLED bir ekran var ama 60 Hz'de kalıyor. Keşke bunu da yüksek tazeleme hızlarında tutsalardı mükemmel bir cihaz olurmuş ama ben tablette zaten yüksek tazeleme hızına çok düşünmüyorum. Çünkü 12,5 inç bir tablette ben kendim açıp çok fazla, hani tabii ki bir test açısından açıp oyun oynadım ama oyun oynama gereksinimini hiç duymadım. MatePad 11 biraz daha tek elle kullanılabilir olduğu için orada PUBG, Call of Duty oynamak çok daha keyifli ve yüksek tazeleme hızını sunduğu için de orada bir avantaj sizlere sunuyor. Ama ben burada gayet Adobe Sketch'i indirdim örneğin. Orada çizimler yapmaya çalıştım. Ve kullanımda da tabii ki bunu alıp mesela kendi sketchbook'u vesaire varken hızlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz M Pencil'la beraber. Yani hem M Pencil hem MatePad Pro hem de kendi klavyesiyle beraber çok keyifli bir deneyim oluyor tabii ki. Hatta çoğu zaman artık buradaki MateBook'u fazla kullanmadan bununla takılabildim. Yani büyük ekranın olması artık şeyi de aşarak bizde, benim kafamda hani sadece medya cihazı aç dizini izle takılırken falan filan demeden direkt tek başına da bir laptop kıvamında kullanılabilme avantajını bizlere sağlıyor. Adobe Rush'la da kurgu vesaire de yapabilirsiniz, temel kurguları. Sosyal medyada gezinme, içerik izleme, birçok işlerinizi yapabilme, mailleşme, klavyeden hızlıca yazarak bunların hepsini yapabilmek bence gayet keyifli bir deneyim bizlere sağlıyor. Ekran mükemmel. Bu konuda onu da tekrar yenilemiş olayım. OLED ekranlı bir tabletin, bu kadar geniş bir tabletin avantajı da gerçekten farklı bir keyif sağladığını da söylemiş olayım. Şu andaki fiyatı 8.999 TL olarak ayarlanmış. Klavye ve kalemle beraber istediğinizde de direkt 9.999 TL'ye bu arkadaşımıza sahip olabiliyorsunuz. Onu da eklemiş olalım. Bence üst seviye tablet arayanlar için hem güçlü işlemci hem rahat rahat birçok işlemi kullanabilme ve işte o Android dünyasıyla alakalı kafanızdaki soru işaretlerini de direkt APK ile çözebilmenin avantajıyla istediğiniz her şeyi yapabileceğiniz bir tablet olmuş.
Büyük ihtimalle ben MatePad 11'den artık MatePad Pro 12'ye geçiş yapmış olacağım ya da 12.6 diyelim. Bu arkadaşa geçiş yapmış olacağım. Hem daha fazla depolama oranı hem de daha güçlü bir yapısıyla beraber beni tavlamayı başardı diyelim. Dediğim gibi önümde böyle geniş bir ekosistem var kullandığım. Özellikle her ne kadar farklı telefonlara geçiş yapsam da bu benim özellikle kameram olarak yanımda taşımaya devam ediyorum. Hala da hesaplarım kurulu ikinci cihaz olarak duruyor yanımda. Bu şekilde bir ekosistem deneyimini de anlatabilirim dilerseniz. Saati, telefonu, kulaklığı, hoparlörü, tableti ve bilgisayarı olacak şekilde bu deneyimin neler sunduğunu da merak ediyorsanız onu da ayrıca yazın ve ona göre sizlere de ayrıca anlatmış olalım diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir incelemede görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.